Bir yere koymaya çağırıyor. Bunu öğretiyor. Bu anlamda daha önce söz verdiğimiz için bir konuya taşımak istiyorum. Kötülük problemine.
Evet.
Kötülük problemi felsefenin konusu olarak da ciddi manada ele alınmış bizden önce.
Hı hı.
Ve bu problem aslında Kur'an tarafından da ele alınır. Kötülük probleminin Kur'an tarafından nasıl ele alındığını geçmeden evvel ben sizin bu konuda felsefe ne der, kötülük problemine bir Müslüman olarak nasıl yaklaşmalıyız?
Şimdi tabii çok uzun da bir konu, onu kısaca özetlemeye çalışacağım. Bana göre İslam'ın yaptığı bir atıfla felsefede yapılan bir atıfı birleştirirsek, ki o ikisi de birbirinden ayrı değil, kötülük problemiyle ilgili birçok şeyi anlarız. Felsefede yapılan atıf bolca kötülük sorununa. Şimdi felsefede bir de şunu da unutmayalım, kötülük sorununa herkesin yaklaşımı bir değil. Yani. Fakat sıkça yapılan atıflardan birisi kötülüğün en önemli e, temel sebebinin insanın iradesi olduğudur. Yani insana irade verilmesi değerli bir şeydir. Fakat da bunun bir bedeli vardır. Bedeli iradenin insanın iyilerinin yanında kötüyü de seçme, doğrunun yanında yanlışı seçme olanağıdır. Ve kötülüklerin en önemli temel kaynaklarından bir tanesi de insana verilmiş olan bu değerli iradedir. İrade değerlidir ama irade verilmesinin işte o tehlikesi kötülüğe gitme yolunda açtığı için kötülüklerin de ortaya çıkmasına, insanların işte katliamlar yapmasına, insanların din adına sömürü yapmasına, insanların kendi menfaatleri için insanları yok etmesine de sebebiyet verir. Bir özgür iradeyi yazalım bir kenara. Diğer de bana göre İslam'ın çok önemli temel unsurlarından biri bence bu dünyayı anlamamız için bu dünyanın bir imtihan olduğu iddiasıdır dinin. Şimdi bu ikisini yan yana koyarsak insanın özgür iradesi ve imtihan, bence kötülükle ilgili birçok şeyi anlarız. Şeye girmiyorum yani e, olayı da şöyle ben değerlendiriyorum. Birisinde kötülük sorunu sor, konuşacaksak. Evvela Allah var mı yok mu gel onu tartışalım derim felsefi olarak birisi itiraz ederse. Bak kitabı yazdım. Allah'ın varlığının on iki delili. Ben delilleri ortaya koyuyorum. Sen de itirazını yap. Hangi noktadan hangi delile itiraz ediyorsun? Bakalım. Potansiyeli delili var. Nereden itiraz ediyorsun? Bilinç delili var. Nereden itiraz ediyorsun? Gel cevabını verelim. Evvela ona bakalım. Ama, ama Allah'ın varlığını anlıyorsak müstakil bir konu olarak. İkincisi, şimdi Allah var olduğunu düşündüğümüz bir yer. O temellenmiş. Ondan sonra şu andaki hayatın bana göre imtihan dünyası olduğu dışında Alternatif hiçbir açıklama yok. Birçok insan şunu sorabilir.
Allah Allah'ın varlığını kabul etmiyorsa ona ne, ne dersiniz?
Allah'ın varlığını kabul etmiyorsa kimse, ben o zaman Allah'ın varlığı
Kötülük problemini onunla konuşmaz mısınız?
konuşmam.
Hmm.
Konuşmam.
Anladım.
Niye konuşmam? Çünkü Allah'ın varlığına, şimdi kötülük problemi Allah'ın varlığını kabul edince çıkan bir problem zaten. Hı hı. Kötülük var ve Allah var, ikisi nasıl bir arada oluyor diye soru. Yani Allah'ın varlığını reddeden bir insan için o zaman olay şöyle diyecektir. Kötülük tesadüfi olmuştur evrende. Bir kötülük problemi diye bir problem yoktur o şahıs için. Yani çünkü kötülük zaten bir bilinçli olarak oluşturulmuş bir şey değildir ki tesadüfen acı çek.
Ona göre iyilik de problem olması lazım.
Ha, e, o var. Ben de kitabımda onu demiştim.
<laughs> Öyle değil mi?
Onu ona ne oluyor da evrende iyilik ortaya çıktı diye bir soru sorabilirim.
Evet. Soru soralım.
Çünkü sırf canlılar birbirine mücadelesinde bütün hayat ortaya çıkıyorsa, bu mücadelenin sırf olduğu, herkesin menfaatini kollaması beklenen yerde iyilik diye bir olgunun ortaya çıkmasını beklenir kılacak bir şey yok.
Eyvallah.
Ondan ben yani mutlaka Allah'ın varlığını önce ele alırım. Ama şunu yine Allah'ın varlığını bir an için temellendirdiğimizi düşünelim. Burası çok önemli. Burası temellendiyse. İmtihan dünyasında olduğumuzun alternatifi açıklama nedir? Bu soruyu hep sorarım. Emin olun birçok kimse der ya Allah'ın ne ihtiyacı var, niye imtihan ediyor, şunu der bunu der. Ama emin olun hiç kimse bugüne kadar, yıllardır da felsefe içindeyim, tek bir alternatif mantıklı cevap bile ortaya koyamamıştır. İmtihan dünyasında olduğumuzda.
Evet.
Bak ama şunun tekrar Allah'ın varlığını kabul ettikten sonra. Kur'an'da diyor ya, ya biz gökleri yere eğlence için yaratmadık. Ya boş yere yarattığı izah çok kötü bir izah. Yani hiç kimse kabul edemeyeceği bir izah Allah'ın varlığını kabul ettikten sonra. E niye? Çünkü görüyoruz bak insan iyi de seçebiliyor. Kötülüğü de işte dinin tam imtihan dediği şey bu. Zaten o kötülüğü seçebilmesi demin dediğimiz gibi e, kötülük sorununu ortaya çıkartıyor. Nedir? Savaşı seçiyor insan. Başkasına kötülük yapmayı, onun hakkını çiğnemeyi seçiyor. Kötülüklerin en önemli kaynaklarından bir tanesi buradan geliyor. Ayrıca imtihan dünyasında olmamız, Allah dünyada işte hastalıklar, belalar, sorunların da ortaya çıkartabileceği bir sistem koyuyor. Çünkü bu hayat esas hayat değil. Bu dünyaya bir de tabii bir madde olarak da şunu hemen eklememiz lazım. Bizim bu dünyada varoluş sebebimiz dine göre bu dünyada mutlu olmak değil bizim temel amacımız. Temel amacımız bu dünyadaki Allah'la ilişki kurmamız. Ve diğer taraftan dinin verdiği mantıkla bu hayata baktığımızda çok uzun bir ahiret hayatına karşılık bu dünya hayatındaki her şey o kadar küçük, o kadar küçük ki o gözle baktığınızda sizin kötülükler, kötülükler küçülür, küçülür, yapsanız gidecek kadar bir şeye dönüşür dinin mantığıyla baktığınızda. Niye? Çünkü o dev hayata karşılık dünyadaki bütün çekilen sıkıntılar çok geçici ve şeydir. O yüzden Allah'ın varlığını ve dinin, yani dinin koyduğu sistem içerisinde gerçek anlamda kötülük sorunu diye bir şey e, bence kalmamaktadır. Fakat bir de şöyle bir şey soruyorum. Kimsenin ummadığı bir şey. Şimdi bir de başka bir noktadan ele alayım bunu. Bu tabii çok özeti, hızlı anlattım. Birçok kimsenin fark edemediği şey şu.
Kötülükten e, itiraz gelmez diyorum Allah'ın varlığına. Çünkü birçok kimse kötülük sorununa hareket edip Allah'ın varlığına itiraz etmeye kalkıyorlar. Onda şunu söyleyerek e, itirazımı dile getiriyorum. Kötülük veya iyilik diye kavramlar ancak Allah varsa mümkün olan kavramlardır. Bir daha tekrar ediyorum. Kötülük ve iyilik ancak Allah varsa var olan kavramlardır. O zaman siz ancak Allah varsa var olabilecek kavramlardan hareketle Allah'ın yokluğunu iddia edemezsiniz. Belki seyircilerimiz için bir daha tekrar edeyim. Ancak Allah varsa var olabilecek bir kavramdan hareketle Allah'ın varlığını inkar edemezsiniz.
Eyvallah.
Değil mi? Bu bir ciddi bir e, mantık çelişkisi olabilir. Çünkü siz e, kötülük diye bir kavram bile ortada kalmaz Allah yoksa. Veya iyilik diye bir kavram da kalmaz. Niye? Onu da şöyle anlatayım. Mesela birisi der ki birisinin işte e, mesela gerçek bir uygulama yapalım. Hindistan'da kadınlar e, on sekiz on dokuzuncu yüzyılda bile şeyde ancak on dokuzuncu yüzyıl civarında durduruldu. E, Hindu geleneklerinde eşlerin ölümünden sonra yakılıyorlar.
yirminci yüzyılın ilk yarısında da devam eden bir uygulama.
Olabilir.
Eyvallah.
Evvelden yasaklanıyor. O yasaklamayı da delenler vardır.
Eyvallah. İkinci yarısıyla birlikte müdahale ediliyor.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi diyelim ki bunun kötü olduğunu biz neye dayanıp söyleyeceğiz? Mesela diyelim kötü olduğunu. Çünkü şimdi birçok kimse kötülüğü şöyle tarif ediyor. Allah'ın varlığına atıf yapmadığınızda buna mecbursunuz. Kötülük şahsen bana kötü gelen. Öbürü diyor ki bana göre kötü değil diyebilir o. Başka bir tarifi şöyle kültürel tarif. Eğer ki bir kültür bir şeyi kötü kabul ediyorsa, zihindeki ortak şey ise o kötüdür. İyi diyorsa iyidir. Şimdi Hindulara atıf yaparsak, Hindulardaki o toplumlar kadınların eşlerinin vefatından sonra yakılmasını iyi görüyorlardı. Eğer ki kültürel olarak siz bir tek iyi ve kötü kavramlarını, ahlaki kavramları düşünürseniz, o zaman kocaların vefatından sonra kadınların yakılmasının kötü olduğu kadar en bariz, en açık bir şeyi bile söyleyemezsiniz. Çünkü zemininiz yok. Niye? Bir şey kötü demek, buraya dikkat etsin seyircilerimiz, veya iyi demek, bir birey veya bir toplum ne düşünürse düşünsün, onun iyi veya kötü diye nitelendirilmesi demektir.
Eyvallah.
Ama iyi veya kötü, bizim işte bu nedir? Sağ olsun Hilal T V çok cömert. Elma. Aha burada kivi getirmişler. İşte bardak. İyi veya kötü elma, kivi, bardak gibi gösterebileceğimiz bir şey değildir. İyi veya kötü zihinsel bir kavramdır. Düşünsünler. Hiç kimse iyi veya kötünün resmini gösteremez bizatihi kendisi. Ancak zihne ait bir kavramdır.
Eğer ki insanlığın üstünde bir zihin yoksa bu kavramı düşünen, sadece bir topluma veya bireyle sınırlıysa,
Bir ön bilgi yoksa yani, fıtri bir, fıtri bir şey yoksa.
tabii. Yani daha doğrusu insan üstü bir zihin yoksa bu iyidir, bu kötüdür diyen, iyi veya kötünün hiçbir zemini kalmaz.
Eyvah. Eyvallah. Ona Kur'an e, fıtrat diyor.
Tabii. Ama şöyle bir şey diyelim.
Eyvallah.
Şimdi insanlar diyelim birey olarak fıtratından, ben fıtrat delillerine çok önem veriyorum. Şu anda yazdığım kitabın adı evet. Fıtrat Delilleri. İnsanlar diyelim ki fıtraten bir şey iyi veya kötü desinler. Eğer ki siz Allah'ın varlığıyla insanüstü bir zihin kabul etmezseniz onu düşünen, iyi kötü veya zihninde olan, o zaman içimiz bizi biyolojik olarak aldatmış. Çünkü o zaman içinizdeki o fıtri olarak iyi kötü hissi neye dönüşür Allah'ın varlığını bir insan reddederse? Bir iç halüsinasyon. Zaten o yüzden bazı insanın doğuştan yeteneklere sahip olduğunu anlayan ateistler, aslında bana göre ateistlerin bayağı aleyhine bir durum oluşturuyor. Michael Ruse gibi ahlaki yasalar, işte o doğuştan olan ahlaki yasalar illüzyonlardır genlerimizin bize empoze ettiği diyorlar. Yani fıtri olarak olan şeye bile birçok kimse Allah'ın varlığını bir kenara bıraktığınızda bir iç illüzyon der. Bana göre gerçekten biz iç dünyamızda fıtri olarak iyi kötüyü anlamaya bir eğilimimiz var. Fakat Allah'a atıf yapmazsak yine onu temellendirecek bir zeminimiz yok. Niye? Çünkü başa dönelim. Bir şey iyi veya kötü demek bir birey veya toplum ne düşünürse düşünsün ondan bağımsız olarak onun iyi veya kötü de olmasına tekabül eder. Ama birey ve toplumu aşkın bir zihin yoksa onu düşünen, o zaman iyilik ve kötülüğün bir zemini kalmaz. Çünkü zihinsel bir şeydir iyi ve kötü.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ee, bir adam düşünün. Hırsızlık onun için hayat tarzı olmuş. Hatta hatta o kadar ki doğarken ebesinin yüzüğünü çalmış. Bu kadar yani. Ve bir ömrünü hırsızlık üzerine bina etmiş. Bu adama kendisine hırsızlık yapılmasını isteyip istemediği sorulsa, yani aynı eylemin kendi mallarına yapılmasını isteyip istemediği sorulsa, ne diyeceği belli değil mi? Yani ya ben bu mesleği yapıyorum, çok güzel bir şey zaten falan. Onun için benimkileri de çalın, hadi diyebilir mi, der mi? Aynı şey cinayet. Seri katil. Öldürmekten zevk alıyor. Tabir caizse öldürdüğü zaman keyfi tavana vuruyor. Böyle bir insana hadi bakalım aynı zevki sana bir başkası uygulasın, seni bir biri öldürsün dediği zaman ya gerçekten de çok iyi olur falan diyecek biri var mı? Yani bunlar aslında fıtrata işlenmiş olan ve yeryüzünün zaman ve mekan fark etmez.
Tabii.
Hangi zamanında dikey ve yatay, hangi mekanında olursa olsun, hangi kültüründe olursa olsun kültür değişir, bunlar değişmez.
Bence de.
Onun için Kur'an'ın maruf ve münker iki kavramı var.
Maruf, insanlığın ortak aklının güzel, iyi gördükleri, münker, insanlığın ortak aklının kötü gördükleri. Buyurun.
Evet. E, o zaman bir daha tekrar edersek, e, bir şeye iyi veya kötü demek, birey ve toplumun ne düşünürse düşünsün ondan bağımsız olarak onun iyi ve kötü olmasını gerektirir. Buysa ancak birey ve toplumu aşkın bir zihin varsa bunları düşünen mümkündür. O da ancak işte Allah olunca birey ve toplumu aşkın zihin hepsinin üstünde e, olunca mümkün. Kısacası Allah'ı reddettiğiniz zaman iyi veya kötünün mantıksal bir temeli de kalmaz. Bir şey iyi veya kötü demeniz. Çünkü sırf subjektif yargılar kalır ondan sonra. Fıtri bile olsa onlar ancak subjektif olabilir. Mantıksal temel oluşturamaz bir şeye. Ha, o zaman da şunu diyorum. İyi veya kötünün varlığı Allah'ın varlığına bağlıysa, Allah'ın varlığına bağlı olan bir şeye dayanarak Allah'ın varlığını reddetmeniz mantıken mümkün değildir. O yüzden kötülük sorunu hiçbir şekilde Allah'ın varlığını reddetmek için bir zemin teşkil edemez.
Evet. Yani e, kötülük sorununu siz felsefi açıdan ele aldınız. Özellikle de ispatı vacip, Allah'ın varlığı bağlamında. Ben e, kötülük sorununun izleyicilerimizi de e, dikkate alarak e, dini boyutunu hakkında bir kısa açıklama yapabilir miyim? İzin verir misiniz?
Tabii ki tabii. Bizim imtihan demin dediğimiz de tabii dini şeyle de alakalıydı aynı zamanda.
Efendim, e, e, aynen öyle. E, siz imtihan dünyası dediniz. Eyvallah. Özgür irade dediniz.
Evet.
Özgür iradenin gereğidir.
Zaten imtihan ancak özgür irade olursa mümkündür.
Al, alternatifi yoksa özgürlük yok demektir.
Evet.
Yani bir insan en az iki şık karşısında değilse, iki şıkkı seçme e, yetkisi yoksa ona özgür denemez.
Evet.
Dolayısıyla iyilik ve kötülük var olmak zorundadır irade özgür olması için. Yani imtihan olması için. Zira e, ödül ve ceza da bu imtihana bağlı. Cennet ve cehennem ve ahiretin var olması için. Hesap günü niye var? Hesap günü bunun için var. Aslında hesap günü eğer kötülük olmasaydı hesap günü olmayacaktı.
Doğru. Bir şey daha da söyleyeyim.
Dolayısıyla estağfurullah.
Sizin söylediğiniz bana hatırlattı. Demin unuttum. Aslında kötülüğün varlığı cehennemin şaka olmadığının bir delilidir. Çünkü bizim aslında kötülük dediğimiz şey, e, evet rap değil.
Güzel. Blöf diyelim. Blöf olmadığının.
Yani kötülük dediğimiz şey insanın temelde acı çekmesine dayanan bir şeydir.
Eyvallah.
Yani insanın acı hissini alsak kötülük diye bir kavramdan bahsedemezdik. Evet. Veyahut da herhangi acı çeken varlıkların acı çekmesini, diğer varlıkların acıyı nasıl hissediyor bilmiyoruz. Ama acı kavramını kaldırsak kötülük diye bir şeyden bahsedemezdik. Şimdi yaratıcının bu sistemi kurduğunu anlayan bir insan belli durumlarda da yarattığı varlıkların acı çekmesine müsaade ediyorsa, o zaman şunu düşünebiliriz. Ha demek ki Allah'ın sisteminde, Allah'ın bütün merhametini gösteren delillere rağmen bazen gerekirse acının çekilebileceğini bu sistem bize gösteriyor.
Eyvallah.
Bu bizi aslında daha dünyadan bak cehennem mümkün ve şaka değildir diyen bir uyarıdır bence dünyadaki kötülükler.
Eyvallah. İşin ikinci bir boyutu var. Bu da şer problemi. Yani Allah ve şer. Burada izleyicilerimiz içerisinde ciddi böyle e, sorusu olacaklar vardır. Yani bizde Amentü diye bir metin var. Bazı Müslümanlar bu metnin Kur'an ayeti olduğunu zannediyorlar. Dinleriyle ilişkileri bu kadar, bu düzeyde. Yani bu seviyesizlikte. Amentü'nün Kur'an'la hiçbir alakasının olmadığını okudukları metnin, hatta peygamberimizle hiçbir alakası olmadığını, sahabenin Amentü diye bir metni bilmediğini, sahabenin değil ondan sonraki, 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 sonraki neslin bile bilmediğini bilmeyen bu memlekette bir yığın echeli cühela var. Dolayısıyla onlar dediğim gibi cahilliklerine doymasınlar, onunla hoş, mutlu, mesut geçinsinler. Ama cehaletten arınmak isteyenler de bizden öğrenmiş olsunlar. Amentü diye okudukları metin uydurulmuş bir akidedir. Yani hatta hatta hangi halife zamanında hangi gerekçelerle uydurulduğunu dahi tarih bize yazıyor. Onu da biraz araştıranlar bulurlar. Bu anlamda Amentü'de Allah'a bir iftira var. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayrihi, o zamir Allah'a gidiyor. Onun hayrı, onun şerri. Allah'ın hayrı, Allah'ın şerri. Ben bu ibareyi Kur'an'a arz ettim. Esma-i Hüsna'da, Hayır isminde Esma-i Hüsna'nın sanırım ikinci veya üçüncü cildinde olacak. Üçüncü ciltte olması daha muhtemel. Hayır isminde Kur'an'da ne kadar şer kelimesi geçiyor, tüm ayetleri teker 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 oraya aldım ve tahlil ettim. Allah'a nispetle Kur'an'da ne bir ne nispet ediliyor, ne isnat ediliyor. Şer. Tıpkı Felak ve Nas'ta olduğu gibi min şerril vesvasil hannas. Yani vesvese veren o sinsinin şerrinden. Yani şer şeytana nispet ediliyor. Yarattıklarının şerrinden diyor.
Dolayısıyla şer Kur'an'da hiç Allah'a nispet edilmiyor. Hepsini tek tek orada tahlil ettim. İkincisi, Allah'ın bir ismi de hayır. Taha suresi yetmiş üçüncü ayet. Allah'ın ismidir hayır. İsmi hayır olan Allah aynı zamanda şer nispet edilir mi? Şöyle desek, sen şerli bir insansın. Elinden şer çıkıyor. Kim kızmaz buna? Bir adam babasına söylenmesine razı olmayacağı şeyi Allah'a söyler. Bir insan annesine şerlisin demek diyene, efendim annesine terbiyesizlik etmiş gözüyle bakan bir insan nasıl Allah'a senin şerrin der? Allah'ın şerri olur mu? Peki şer var? Var. Şer eşyanın özünden bile kaynaklanmaz. Şer eşyanın yanlış, yanlış kullanımından kaynaklanır. Örnek verelim. Depremler. Depremi kim şer olarak niteliyor? Evini fay hattının üstüne yapan, malzemeden çalan, malzemeden çalınmış evi alan, üç kuruş daha ucuz olacak diye sahte beton veya hileli beton kullanan. Şer orada. Şer depremde değil. Yeryüzü ve insanlık depremin ekmeğini yiyor. Şu tüm kaplıcalar depremin ekmeği. Şu yeryüzündeki şu anda kullandığımız en değerli, en verimli topraklar bir zamanın külleriydi. Biz ateşin ekmeğini yiyoruz. Dolayısıyla geçelim onu. Mesela bıçak, mesela zehir. Zehirli hayvanlar var, yılanlar var, akrepler var, çıyanlar var vesaire. Bunların zehri şer değil ki. Bunların zehri aksine ilaç. Bunların zehri aksine insanoğlunun faydasına. Fakat yılan sokuyor, insan ölüyor veya mantarı yiyor, ölüyor. Onu yesin diye yaratılmadı ki. Tıpkı tütün için söylediğim gibi, tütün bitkilerin domuzudur demiştim. dört bin tane zehri siz bir tünde kolay kolay toplayamazsınız. Yani toprakta ne kadar zehir var alıyor. Onun için bu anlamda şer problemi. Bir başka mesele, günün sonunu görmedik ki. Sen bu olaya, başına gelen bu imtihana şer diyorsun. Henüz günün sonunu görmedin ki. Erken konuşuyorsun.
Ee, bence bu çok güzel bir ifade.
Evet.
Buna biraz şuna benzetebilir son ifadenizden ilham alarak. Adeta Allah'ın bu evrendeki süreç içinde yarattığı şey adeta bir resim, bir tabela veya bir film gibi bir şey.
Ve o sonlandığında, bütün resim karşımıza çıktığında her şeyin niye, nasıl olduğu bellidir.
Hı hı.
Hiçbir insan acizliği içinde bütün resmi tabloyu görmesi mümkün değil. Biz ancak ahirette onu göreceğiz.
Nihai gerekçeyi de orada görecek değil.
Tabii.
Zaten imtihanın sırrı da bu değil mi?
Tabii.
Yani imtihan olması, yani eğer Allah'ın bildiğini sen de bilseydin imtihan olmazdı ki zaten.
Tabii. Ondan hep evet. Diyorum Allah'ın varlığını başta anlamak önemli. Çünkü Allah'ın varlığını anladıktan sonra bunu değerlendiren bir insan, ben anlamasam da bunda bir hikmeti vardır diyebilir.
Eyvallah.
Bu şekildeki anlamadığı şeyde Allah'ın bir hikmeti olduğunu düşünmek, aklı düşünceye kapamak değil. Tam tersi, Allah'ın güç ve kudretinin üstünlüğünü gören bir kimsenin kendisini çözemediği konularda bile Allah'ın mutlaka bir düşündüğü bir şeyin olduğunu bilmesi gerçek aklın gereğidir. Yani bu şekildeki bir hikmet düşüncesi Allah'a atfetmek, çözemesem de bir hikmeti vardır demek, aklın ta kendisi bir düşünce tarzıdır. Ama bunun için yine önce dediğin gibi Allah'ın varlık ve kudretini insanın anlayıp bir kenara yazması, sonra evrendeki oluş ve bitişi değerlendiren bir zihin yapısına geçmesi lazım.
Eyvallah. Bir madde daha var. Zorluklar eğitir. Bizim şer bildiğimiz şeylerde nice hayırlar gizli.
Evet. Tabii.
Hayır bildiğimiz şeylerde de nice şerler gizli. Rabbimiz bu ayetin devamında Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah en iyisini bilir. Bu anlamda zorluk olmasaydı insan büyümezdi. Esasen yeryüzündeki dört milyar iki yüz milyon yıllık canlı hayatın geçmişi bu şu bu canlı hayatın e, en son halkası olan insan zorlukların bir eseri. Tüm mutasyonlar zorlukların bir eseri. Bu anlamda Rabbul Alemin, alemlerin terbiyecisi. Zor terbiye demektir. İnsan zorlanınca büyüyor. Herkes şöyle geri gitsin bir. Hayatının geçmişine bir baksın. Nerede zorlandı? Orada büyümüştür. Nerede zorlandı? O zorlayan şey onu büyütmüştür. Zorlanmadığı hiçbir şeyde büyümemiştir. Onun için bizim şer gibi gördüğümüz, şer gibi adlandırdığımız, şer zannettiğimiz şeylerdeki gizli hayır da budur. İnne ma'al usri yusra. Aslında her zorluğun yanındaki kolaylık da bu olsa gerek.